Evet Cem, hoş geldin.
Merhaba efendim, hoş bulduk, sağ olun.
Birkaç ay içinde müthiş bir şey oldu, böyle bir şeyler oldu. Ne oldu sen anlat bize.
Hezeyan.
<laughs> Yani.
<laughs> Şimdi ben Leman dergisinde işte yaklaşık 3 senedir karikatür çiziyorum.
Peki biraz anlatır mısın? Evet.
Leman dergisi yani takip ettiğim bir dergiydi. Oraya karikatürlerimi getirmiştim 3 sene evvel. Ve böyle başladım. Orada her haftalık rutin çalışma temposunun içinde girdim ve çok mutlu oldum. Çünkü küçüklükten beri çize gelen bir insan olduğum için. 3 senedir çiziyorum burada ve bizim derginin alt katında Leman Kültür adı altında bir yerimiz var, bir kafemiz. Burada bir faaliyetler ola geliyordu gene ve enteresan <laughs> cümleler kuruyorum.
Ciddi olunca öyle olur biraz, değil mi?
<laughs> Tuncel Kurtiz abimiz işte Şeyh Bedrettin'i oynamış.
Biraz ciddi.
Tek kişilik bir oyunu var onun. Daha sonra Mehmet Esen meddah gösterileri yaptı. Bu Mehmet Esen abimizin gösterileri sırasında işte enteresan bir şey var. Bir gazete küpüründe Türkler uzayda diye bir şeyden bahsediyordu. Şimdi bu da kanayan yara ya bizim Türk mizahının, Türkler uzayda olduğu zaman komik oluyor diye.
Tabii, evet.
Bir şeyler anlatır mısın dedi. Bizim Leman Dergisi çizer arkadaşları da burada. Anlatır mısın? Ya ilk gün böyle bir çekindim dedim. Mehmet senin güzel bir programın var, akışın var.
Hı.
Hiç girmeyeyim böyle bir şeye.
Sahneye çıkıp anlatacaksın.
Ha bir de sahneye çıkmak.
Bir de seyirci şeyi ayrı bir şey tabii, değil mi?
Tabii oradan spotlanıyor buradaki gibi. <laughs> Acaba dedim nasıl olur ama kendi yerimiz olmasının verdiği bir rahatlık vardı. Yani bizim okuyucumuz geliyor, öyle bir profil var. Rahatlıkla çıkıp anlatabilirim diye düşündüm. İlk haftayı böyle geçiştirdik Mehmet'le. Daha sonra ya anlattım.
Ne yaptın? Mesela çıktın, ne yaptın? Anlattın. Ne anlattın? İlk anlattığını hatırlıyor musun?
Hepsi benim çocuğum sayılır. Hiçbirini unutamam.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Anlattım hikaye işte böyle biz televizyon çocuğuyuz, öyle bir jenerasyon yani.
Peki. Evet. Sen kaç doğumlusun?
73 doğumluyum.
73 doğumlusun. 22 yaşındasın. Çok çok gençsin daha.
Evet.
Erol bu arada Cem bir hareket yaptı. Yakaladın mı? Şöyle bir şey yaptı.
Şu hareket değil mi?
Bu nereden geliyor Cem?
Böyle bir fenomen var yani bizim.
Var değil mi?
Mesela bir örnek.
Ne diyebilirim ki şimdi benim sesim de yok.
Ne olabilir?
Yarım oktav sesim var ama ne demiş?
Olsun.
Şöyle bir hareketle bir şey değil mi?
<laughs> İşte öyle bir şey. <laughs> Öyle bir şey biz.
Peki, çıktın anlattın.
Çıktım anlattım işte televizyondan da hikayeler. Yani orada kafamıza yerleşmiş tipler var ve hiç bizimle birlikte yaşayan insanlar gibi değiller onlar. Acayip bir dil konuşuyorlar. Türkçe konuşuyorlar ama öyle değil. Yani seslendirmeden falan kalıplaşmış replikler ama hiç gündelik hayatta kullanmıyoruz. Onlarla birazcık dalga geçtim işte onları tiye aldım. Yani dur sana bir içki hazırlayayım falan diye. Neyse. <laughs> Yani nasıl dur sana bir içki hazırlayayım ya böyle onlardan bahsettim.
Çok iyi.
Eğlenceli oldu. Uzay gemilerinden bahsettim. Böyle komik oldu işte devam etti.
De geldi.
De geldi ya. Sonra peki ne yapıyorsun? Çıkıyoruz. Daha gelemedik. Geleceğiz inşallah.
İnşallah efendim.
Yalnız bantları izledim ben bu programdan önce.
Tamam, sağ ol.
Müthiş bir şey. 2 saat Melih. 2 saat, 2,5 saat.
2,5'da diyebiliriz, evet.
Peki improvize mi yoksa var mı? Yani
Bir hazırlığın var mı?
Yok, hazırlığım yok.
sonra oturuyorum bir yere.
Hatta tekstim bile yok. Yani ama gel gelelim şu bir tekstim bile yok.
Bir tekstim bile mi yok?
İstemiyorum. <laughs>
Bazen öyle bir dünya düşlüyorum ki <laughs> bir tekstim olsa falan.
Olsun istiyorum.
Tekstim yok. Improvize yani nasıl diyorlar? Birkaç tane kafamda oturmuş skeç vardı. Yani işte uzaydan bahsedeceğim, işte Dallas dizisinden bahsedeceğim, bilmem neden bahsedeceğim, işte eve gelen yaramaz çocuklardan bahsedeceğim gibi böyle başlıklar var. Ama gel gelelim içerikle ilgili. İşte o onu söyleyecek, bu bunu söyleyecek, daha komik olacak.
Hiçbir şey yok ha hazır.
Yok öyle.
Hiçbir hazırlıksız ama tabii belli bir şeyi var.
Hazırlık. Belli bir birikimle.
İskeleti var kafanda ama bir de karikatür çiziyorsun.
<laughs> Tabii iskelet. Evet, bir de böyle bir şey var.
Yani zannediyorum sen dünyaya böyle bir hafif yükselmiş vaziyette tepeden bir <laughs> kamerayla bakıyorsun değil mi? Mesela şu anda belki bizi kritik ediyorsundur.
Tabii şey denir ya, bizde öyle bir şey var. Yani bir yerde bulunursunuz, sizi tanıyorlardır artık. Ya buradan iyi malzeme çıkarırsın ha falan derler.
<laughs> Değil mi?
Bizim orada bir kahve var, orası çok komik ya, orada bulunsan diye.
Ben şeyi izledim yani bant, işte senin bantlarında ortak bir şey yakaladım. Samimiyetsizliği genellikle irdeliyorsun, kaşıyorsun biraz değil mi?
Evet. Evet. Böyle biraz cesaretli davranıyorum ama dur bakalım ne olacak, öyle diyorum ben kendi kendime. Samimiyetsizliği dedim yani paylaştığım zaman hoşuma gitti. Yani bu benim belki hastalıklı bir tarafımdı. Yani her şey öyle olması gerekiyor belki de. Yani evet, bu uzay gemisinde belki öyle davranılması gerekiyor. Veyahut da dur sana bir içki hazırlayayım veyahut da
Peki şu uzay gemisini bir ne olur onu bir şey yapar mısın bize? Şimdi böyle hadi bize bir işte fıkra anlat veyahut da bize bir şiir oku der gibi
şey.
Sonra da biraz bize Almanca konuşur musun falan.
oldu ama yeri geldi.
Tabii in Deutschland hatte ich so.
Gerçekten. <laughs> Yapabilir.
<laughs> Onu da yapabiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum.
Cem, o uzay gemilerinde müthiş bir samimiyetsizlik var değil mi? Neden?
Öyle.
Ya da şey mi, rasyonelite adına mı o, yani böyle çok mükemmel olmak adına mı?
Yalnızca
Sizin gemide öyle miydi yani?
mükemmel olmak. <laughs>
Senin bir şeyin var. Uzay gemisinde temizlik görevlisi bizim Dursun.
İdris Efendi.
İdris dayı. Bak ne kadar izlemişsen. <laughs> Dursun dedim.
Yani isim konusunda Erol'un hafızası mükemmeldir.
Müthiştir.
Olağanüstü.
Kemal'cim hiç unutma.
<laughs>
Hiç unutma. Peki o İdris Efendi şeyi benim
Ya şimdi Atılgan gemisinden bahsedeyim birazcık istersen.
Evet.
Ya bu uzay gemilerinde dediniz ya işte teknoloji artmış, bir şeyler olmuş. Herkes streç tadında elbiseler giyiyor. Yani niye öyleyse bir de böyle omuzlardan böyle üçgensel bir şeylerin çıkması lazım.
böyle çıkıyor değil mi?
Ya o kadar garip ki yürüyemiyorsun bile. Mesela şey diyorlar. Mesela bak güverteye gelir misin? Abi gelemiyorum ki diyor ya.
Gelemiyor.
<laughs> Geçemiyorum kapılardan. Böyle bir teknoloji. Diyalogları şu. Enerji birimleri devrede mi? Ya şimdi bakıyoruz. Devrede mi değil mi bilemiyoruz ki biz izleyici olarak. Bir şeyler dönüyorlar, ışıklar yanıyor.
Böyle garip aletlerden bahsediyorlar. Dedim ki onların yanına bizden birilerini gönderelim yani artık böyle konuşmasınlar veya böyle konuşsunlar da gene bizden birileri olsun. Onların garip, garip aletleri var, ışın kılıçları var, işte alet edevatları var. Tanıdık bildik insanlardan bir şey hatırlıyorum. Yani bizim böyle bir şakalaşma, birbirine dokunma, vurma, kırma gibi şeyler, duruşlarımız var.
Evet.
Yani orada hiç gitmeyecek bir şey. Ya düşünsenize bir ışın kılıcının, şunu alabilir miyim efendim?
Tabii tabii.
Yani ışın kılıcının bizimkilerin elinde olduğunu düşünsenize böyle birbirlerine ya bak ne yapıyorsun diye.
<laughs> Ya yapma ya Osman.
<laughs> Oynama be abicim.
Ya oynama ya. Zaten şey olurum diyor değil mi?
Böyle bir şeyleri var adamların. Duramazlar yerinde diye. Onlardan bahsediyorum. Eğlenceli oluyor ya.
Tabii.
<laughs> Böyle bir şey.
Cem, bu uzay gemisinde sesler filan da matrak değil mi? Bir de kapılar filan açılıyor kapanıyor.
Teknoloji dedik ya, işte teknolojide illa böyle bir ses çıkması lazım.
Evet, niye o ses çıkıyor?
Yani niye ama anlamıyorum. <laughs> Çok takır tukur bir ses çıkmıyor.
<laughs>
Böyle bir synthesizer edasıyla.
O nasıldı o ses ya? Senden mi çıktı o ses?
Tabii <laughs> buradan çıktı.
Ya
İşte dedim ya, kapılar var mesela. Kapı nedir? İçinden geçersin ama adamlar öyle abartmış ki böyle objektif gibi açılıp kapanan kapı var. Yani neden öyle? Geçemezsin ki ondan yani. Teknoloji bu mudur? Böyle kapı var. Vii diye. Otobüslerde rastlarız ya mesela benim başıma geldi bir gün. Şoför bey kolum kastı diye kadıncağız bağırıyor bir gün. Aynısı bu Atılgan gemisinde de olabilir ya. Düşünsene bir gün açılmış diye. Sepak güverteye gelir misin? Gelirim abi. Ya gelirim. Vii diye kapı.
<laughs> Kaldı.
Skati orta kapı.
<laughs> Orada kapı değil mi?
Böyle bir şey. Bizim dezavantajımıza olur diyorum ya bu teknoloji şeyler.
Buna şey diyorlar, ayaküstü yani stand up işte meddah da filan diyorlar değil mi sana?
Evet onlar çok
Böyle modern meddah diyorlar. Ondan sonra işte Türk geyiği <laughs> deniyor. Efendim
analizörü.
Nesi iyi mi?
nasıl? Türk geyiği.
Türk geyiği.
Neden o?
Hani geyik muhabbeti vardır ya.
Ya geyik muhabbeti dedikleri şey aslında çok kıymetli bir şey aslında. Çok böyle olumsuz, yani brainstorming denilen, nasıl diyorlar?
Tabii. <laughs> Sizde nasıl
Nasıl
Beyin
derler?
bunu alt yazıyla vermek?
fırtınası dediğimiz olay. Böyle bir şey yani geyikten aslında çok olumlu yerlere gidiliyor. Yani geyik, ay geyik yaptınız falan diye bir şey yok. Bizim işimiz geyik zaten bir de böyle. <laughs> Böyle bir şey var.
Peki sen işler ciddileşiyor. Birdenbire böyle işte oralarda burada röportajlar çıkıyor.
Evet, bakın buradayım.
Ay
<laughs>
Ya Erol Evgin Şov'a
buradayız falan. Evet, evet.
Yani.
Ne düşünüyorsun? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi ilk önce bir
soyunmayı düşünüyor musun?
tabanında batı ritmi olan, üzerinde de Türk sazlarının olduğu bir albüm çıkaracağım.
Türk motifleri olan.
Daha sonra işte çok güzel entelektüel <laughs> bir film çevireceğim. Yani bilmiyorum ne yapacağım. Yaptığım işin ve bulunduğum yerin o kadar şeyi var ki yani benim yaşantımda tam böyle oturdu. Hani nasıl diyorlar, engage denilen.
Ha, nasıl?
<laughs> Tam oturdu yani ben bunu istiyordum.
Tamam.
Yani çok rahat bulunabileceğim, istediklerimi anlatabileceğim bir ortam istiyordum ve bu Leman dergisinde o dostluk çevresi, o çalışma temposu ve yaptığımız iş beni çok tatmin etti. Şimdi aşağı inip orada bir şeyler anlatmak da çok eğlendirici geldi ama diyelim ki televizyona bir şeyler yapmak veyahut da daha büyük bir seyirci kitlesine, başka değişik profile bir şeyler anlatabilmek olduğu zaman ben biraz kaygılanmaya başladım. Çünkü çok spontan oldu mesele.
Evet.
Sahneye çıkmanın, sahnede olan adamın, sahnedeki adamın çok sorumlulukları vardır diye düşünüyorum ve öğrenmem lazım. İşte kaygım şu Melih Bey. <laughs> Acaba bu zamanı bana verecekler mi?
Dinliyorum seni.
Yani bu adam çıktı yaptı, aman bütün gazetelerde, dergilerde çıkıyor röportaj, aman gidip bir görelim. Ve yani izleyecekleri zaman mesela beni iki defa, üç defa, sefer, <laughs> üç sefer, dört sefer, beş sefer izleyip ay yine aynı şeyleri anlatıyor falan diye bir durum var. Halbuki o kadar da kolay değil ki. Yani 4 hafta boyunca 2,5 saatlik bir programın tamamını değiştirmek diye bir şey yok.
Tabii.
Ki buna artık program diyorum yani utanmadan.
Ama haklısın yani, çok sürükleyip alıp götüren bir şey bu.
Yani böyle bir şey var. İşte bana zaman verecekler mi onu düşünüyorum.